Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkli çıtı pıtı güzel bir model yapacağız beraber. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı dört ve dördün katları artı bir ilmek atarak başlıyoruz. Ben burada birkaç modellik ilmek attım ve ilmeklerimi hazırladım. Şimdi başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan size bildirim gelir. Zemin rengini birkaç sıra lastik geçtim ben. Modeli daha düzgün görelim diye. Şimdi zemin rengini bırakıp ikinci rengimizi alacağız. İkinci rengim beyaz. Hemen başlıyorum şuraya bağlayarak. Şöyle sıkıştıralım. Şimdi renk değişimi yaptığımız için ilk ilmeği de örelim. Ve tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Evet, tüm ilmeklerimizi düz olarak ördük. Şurada bir katı kalmış. Şimdi arka sırada yine beyazla örüyoruz ve tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, bir sıra düz, bir sıra ters ördük. Şimdi tekrar zemin rengimizi alıyoruz elimize. Kenar ilmeği örelim çünkü ip değiştirdik, renk değiştirdik. Sonra bir tane düz.
Bir tane şöyle iki kere dolayarak düz, bir tane daha düz, bir tanesini örmeden sağ şişe alıyoruz. Tekrar ediyoruz. Bir düz, iki kere dolayarak düz, bir düz ve örmeden sağ şişe alıyoruz. Tekrar bir düz, iki kere dolayarak düz, bir düz, örmeden sağ şişe. Bir düz, iki kere dolayarak düz, bir düz, örmeden alıyordum, örmeden sağ şişe. Tekrar edelim. Bir düz, iki kere dolayarak düz, bir düz, örmeden sağ şişe alıyoruz. Bir düz, iki kere dolayarak düz, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Evet, modelin ilk sırasını da yaptık. Tabii üçüncü sırayı. Dördüncü sıradayız. Yine yeşil renkle örmeden sağ şişe alıyoruz. İki kere doladığımızda örmeden sağ şişe alıyoruz. Bunu da örmeden sağ şişe alıyoruz. İki kere doladığımız ilmek sayesinde biraz gevşedi bu ilmekler. Sonra üçünü birlikte ters olarak ördük. Doladık, bir kere daha ördük. Yine üç ilmek yaptık. Örmeden aldığımızı tekrar örmeden sağ şişe alıyoruz. Örmeden aldık. Açtık ilmeği. Bunu da açtık. Üçünü birlikte sol şişe alıyoruz. Üçünü birlikte ters örüyoruz. Doladık bir kere daha. Tekrar yine örmeden aldığımızı sağ şişe örmeden alıyoruz. Açtık, ilmeği açtık. Üçünü birlikte sağ şişten sol şişe alıyoruz. Ters olarak örüyoruz. Doladık tekrar. Tekrar örmeden sağ şişe. Bunları açıyoruz. Önce sağ şişe alıyoruz, sonra sol şişe. Üçünü birlikte ters doladık, tekrar ters. Örmeden aldık. Sonra sol şişe aldık. Üçü birlikte ters doladık, tekrar ters. Örmeden aldık. Üçünü sağ şişe aldık. Sonra tekrar bunu sol şişe alıyoruz. Üçü birlikte ters doladık, tekrar ters. Ve kenar ilmeğimiz.
Evet, yeşille işimiz şimdilik bitti. Şimdi tekrar beyazı alıyoruz. Tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Çıtı pıtı güzel bir model. Umarım sizin de hoşunuza gider. Evet, tüm ilmekleri düz olarak ördük. Şimdi tekrar tüm ilmekleri ters olarak öreceğiz. Aşağıda yapmış olduğumuz, beyazda yapmış olduğumuz işlemin aynısı. Her renkten ikişer sıra geçiyoruz. Evet. Şimdi tekrar model kuracağız. Yalnız modeli kaydırarak kuracağız. Şimdi tekrar yeşili alıyoruz. Yukarı. Renk değiştirdiğimiz için yine ilk ilmeği de örüyoruz. Bu kenar ilmeğimiz. Bir tane ördük. Burada kaydıracağımız için az önceki üç ilmeğin tam ortasındakini örmeden sağ şişe alıyoruz. Sonra bu üç ilmeğin birincisini ördük. İkincisini iki dolayarak örüyoruz. Üçüncüsünü örüyoruz. Burada yine modelin tam ortasındaki ilmeği örmeden sağ şişe alıyoruz. Sonra yine modeli tekrar ediyoruz. Ördük. iki dolayarak ördük. Bir tane ördük. Örmeden sağ şişe aldık. Bir tane ördük. İki dolayarak örüyoruz. Bir tane örüyoruz. Örmeden sağ şişe alıyoruz. Ördük. İki dolayarak örüyoruz. Bir tane örüyoruz. Örmeden sağ şişe. Böylece modeli bir alt modelin tam ortasına oturtmuş oluyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Arka sırada yine Bir taneyi örelim. Bunu örmeden sağ şişe alalım. Buradakileri açıyoruz. Önce sağ şişe, sonra sol şişe, sonra ters örüyoruz. Bir kere dolayıp tekrar ters örüyoruz. Örmeden sağ şişe aldık, açıyoruz. Sonra sol şişe alıyoruz, doladık, bir kere ördük, doladık, bir kere daha örüyoruz. Aşağıdaki işlemin aynısı, sadece kaydırmış olduk. Sütçümüz de geçiyor bu arada. O kadar hızlı geçiyor ki yakalamak mümkün değil. Bir tane sağ şişe aldık. Pardon, çıkarmıyoruz. Tekrar doladık, tekrar örüyoruz. Sağ şişe örmeden aldık. Bir tane ters, bir tane de kenar ilmeğimiz. Yeşille yine işimiz bitti. Şimdi tekrar beyazla şuradan başlayarak yapacağız. Yani iki, dört, altı, sekiz kaydırarak da yaptık ve bu sekiz sıranın devamından tüm örgümüz boyunca modelimizi oturtacağız. Şimdi iki tane model üst üste bu şekilde görünüyor. Modelimiz ördükçe ürünümüzü üst üste geldiğinde bu şekilde görünecek. Oldukça kolay ve güzel bir model. Keyif alarak ördüm. Umarım siz de keyif alarak e, örersiniz. Bugünlük bu kadar. Bir başka videoda başka bir modelle buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.